Arkadaşlar haftalardır maratonum devam ediyordu. Bugün maratonumuzun sonuna geldik. Yani bugün okulumun bittiği son gün. Bu maraton nasıl geçti? İsterseniz kısaca bir özet izleyelim.
Gelmek isteyenlere tavsiyem de gelin.
İyi ki de gelmişsin Taner. Seni yani tanıdığımıza memnun olduk.
İyi. Çok teşekkür ederim hocam.
İnanılmaz yetenekli bir adam. Acayip sesi var. Karizma.
Kız arkadaşı telefonun şifresini istedi ve Furkan bitti. Ben şimdi ne cevap vereceğim diye düşünürken hop Sprite ve çarpan uyandık. Yani sular falan temiz aslında şu anda. Sıradaki şu anda yayındasınız.
Yani erkeklerin hiçbiri sevemez mi demek istiyorsunuz?
Ne oldu? Yoksa romantik aşk balonu mu patladı verdi? Ne? Hadi ama.
Patlattığım tek şey güvenirliğimdir herhalde. Erkeklerde sevgi yaşama potansiyeli vardır.
Tamam yedim. Hadi devam et. Kim bu adam?
Ne?
Sevdiğim Bay Müthiş, sevme potansiyeli olan hani kim bu, nasıl söyle bakalım.
Çok zeki, yakışıklı ama farkında değil. Ee, çok önemli olan bir işte çok çok başarılı biri. Kırmızı şarabı, piknik yapmayı, klasik müziği seviyor.
Bu adam Amerikalı değil mi yani? Değil mi? Yani Avrupa'da falan aramıyorsun bizi.
Köpekleri seviyor ama kedi sever bir tip. Pazar sabahı asla önce kalkmıyor.
Bir saniye. Anladım. Sen lezbiyensin.
Ne?
Öyle olmalısın ama yani az önce mükemmel kadın tasviri ettin.
Ah, bu nitelikler sana niye tehdit gibi geliyor acaba? Bunlardan birine bile sahip olmadığın için olabilir mi? Kadınlar da sana zaten bu yüzden ilgi göstermiyordur. Hı?
Tamam. Tamam, bu adamı buraya getirip tanıştırmak için sana kendi paramdan yüz dolar vereceğim, tamam mı?
Şey, o dışarılarda bir yerlerde.
Bir saniye. Sen bu adamla çıkıyorsun bile.
Hayır. Ee, bir tipi anlatıyorum. Yani bunu yaptığınızı sanıyordum.
<laughs> Ne? Sen bunu tanımıyorsun bile. Oo tamam. Şimdi anladım, dur. Ee, sen çirkinsin.
Ne?
Evet öyle olmalısın. Hadi duydun beni yani sen çok seksi olsaydın gidip birkaç sersemin kalbini falan kır, kırardın değil mi yani? Bay Harika'yı durdurak bilmemeyen hayal etmek yerine kabul edecek misin?
Ben çirkin değilim.
Pekala. Tamam. Sana biraz yardım edeyim. Asla tanışmayacağın hayali bir erkeği istemek yerine hep yalnız kalacağın fikriyle alışmalısın.
Nasıl böyle bir şeyi?
Hey Lesi, programın adı Gerçek Aşk. Eğer kabul edemiyorsan arama. Bu akşamlık bu kadar.
Sen...
Yanında bir sanatçı veya ofis arkadaşı oturabilirdi.
Müzisyen. Aa, farklı bir iş arkadaşı.
Ya da büyük patron.
Yolculuk ettikleri otomobilse veya C serisi.
C serisi veya C serisi olurdu.
En elverişli alternatif.
Yeni C serisi.
Haksızlık değil. Ben de bir kere son kez hocam bir selfie alalım şunu videoda da alalım.
Kankacığım yarın görüşürüz. Yarın çok acil bir şey var mı?
Çok.
Merhaba arkadaşlar, Bursa'da Taner'le birlikte yaşadığımız bu maceranın tam ortasından size selam göndermeyi ihmal etmiyoruz.
Konuştuğun oyuncunun ses rengi seni ilgilendirmiyor. Ama sesini nereden kullandığı ilgilendiriyor işte. Fısıldıyor olabilir. Pam, pe, pi, hop, burada. Bu sıfır noktası. Bir noktası, bir noktası fısıltıyı tonlu hale getirmek ki biz buna göğüs sesi diyoruz. Bu çok zor bir sestir, kolay bir ses değildir. Ellerinizi göğsünüzün üstüne koyun.
Üzmüşler bebeğimi.
Fifteen years and you have never told me that. Hmm. You are a complicated man, Mister Walsh. I don't know. I think this old place is still got it. Where are we going?
Bu benim bildiğim ve senin öğrenmemen gereken bir yer.
Oh, really?
Evet. Buyurun.
Ben onun için örnek yapıyorum size. Ya, ya Ömer, ya Ömer, sana gir diyorum oğlum. Gir, gir, gir. Sarhoş gelmiş hoca. Ömer, gir oğlum kaydı. Bırak hocam diyor Ömer, o da sarhoşmuş.
Hocam mikro...
Arkadaşlar gördüğünüz üzere e, okulum böyle geçti. Hani böyle güzel anlarla, böyle güzel aktivitelerle birlikte geçti. E, şimdi fikir ve düşüncelerimi anlatayım. Gerçekten e, ben okulu keza bulurken, keza gittiğimde, geldiğimde, eğlenirken orada çok mutluydum. E, dublaj sanatçısı olmayı zaten hep istiyordum. E, daha olamadım da. Hiçbir zaman hiçbir sanatçı dahi ben dublaj sanatçısıyım, ben ustayım diyemeyecek. E, çünkü o ustalarımız bize şunu öğrettiler. E, bu meslek e, tam bir öğrendim diyebilecek kadar öğrenemiyorsun. Yani sürekli değişiyor bu meslek, sürekli öğreniyorsun. En alim usta ol, yani en yüce usta ol, e, seslendirme sanatçısı ol, yine devam ediyor bu süreç. O yüzden e, umarım e, istediğim yere gelebilirim, istediğim konuma ulaşabilirim. E, ulaştım da sayılır diyebiliriz yani. E, ama daha çok çalışacağım. iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi üçte şuraya bırakıyorum. iki bin yirmi üç. Ne olacak? iki bin yirmi üç. Tam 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 tam.
iki bin yirmi üçte süper bir ses tonu, süper bir okuma hızı, süper bir diksiyon, süper proporsiyon dermiş böyle. Süper şeylerle birlikte geri gelmiş olacağım. Ee, bu sene bol bol tamamen kendimi diksiyon adına çalışmaya adayacağım. Ee, umarım önümdeki yıl, önümüzdeki yıl yani iki bin yirmi üçte tam istediğim ses tonu ve dublaj okuyabilme, e, yeteneğine ve kabiliyetine sahip olmuş olabilirim. Şu anda istediğim gibi ama daha fazlası lazım aslında. Şu an tam bir, e, metin falan okurken karıştırıyorum aga hani. Bunu ilerletmem lazım. E, neyse fazla uzatmayayım lafı. Arkadaşlar biliyorum çok bekledik. Hatta aylarca, üç ay sürdü bu okulu. üç ay. Tabii siz burada üç dört bölüm olarak gördünüz o üç ayı. Neler çektim bir bilseniz. Neler çektim? Neyse. Evet, çıkartıyorum. Açıyorum. Açıyorum. Açıyorum bak. Bak açıyorum bak kanka. Açıyorum. Aa!
Reklamlar.
Pantolonu mu alsam? Yoksa şunu mu alsam? Aslında şu da iyiymiş. Bu tarz sorularda kararsız kalacağınızdan emin olduğum bir site önereceğim. Jenalci nokta com. İşte jenalci nokta com'a giderek güzel ürünlerden, mesela bu gömlekten ya da şu güzel, e, emojili pantolondan sahip alabilirsiniz. Ben gerçekten kullanıyorum ve beğeniyorum. Açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Keyifli alışverişin adresi Jenalci.
Reklamlar. Bitti.
Açtım. Evet. Federal başınızı ağrıtmayayım.
Fazla uzatıp
Ee, yani diyeceklerim bu kadardı. Her şey için herkese çok teşekkür ederim. Ee, bu zamana kadar keza videolarım olsun, keza çektiğim ve yaşadıklarım olsun, e, pes etmeden, e, izlediğiniz ve aileme katkıda bulunduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Neyse lafı fazla uzatmayayım. <laughs> Duygulandım. Bu be, bu be, bu be, bu be, bu da olmasın be. Bu ve buna benzer videoların devamının gelmesini istiyorsanız, hala kanalıma abone değilseniz, kanalıma destek olarak yani abone olarak aileme katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi haftalar. Şimdi ben haftalar dedim, adam belki pazar günü izleyecek. Görüşürüz.